Evet arkadaşlar, bugün ağaç süsleyeceğiz.
Evet. Şunu şuraya koyalım.
Evet. Bir tane asalım şöyle. Tamam.
Şunu versene. Şuraya.
Bunu da şuradan takalım. Güzel oldu. Böyle.
Ağacımız güzel gibi değil mi? Şu an.
Güzel yakıştı.
Bravo.
Dın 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 dararararam dararam ram ram dararam rararam.
Ne buna dolaşsın.
Bu da Noel dayı.
Ben Noel dayıyım, delikanlıyım.
Şimdi ışıkları kuracağız millet. Aa, 500'lü ışık neredeydi Diamond?
Burada
Şey orada.
Yerine geçirsin, ipi de elden ele gezdirmek lazım.
Ah, okey. Bak bak diyor.
Hayır.
Evet. Şükriye ablam künefe atıyor.
Hayır.
Abi ben size bunu yuvarlak verdim. Bu nasıl böyle geldi?
Şöyle bir daha aralarından.
Abi ayaklarım buz kesti.
<laughs> Benim de. Terlikleri giyelim ya.
Bence giyelim, o kadar çok ses çıkarmıyor sanki ya.
Birmingham'ın gülü. Aramıza hoş geldin.
Feliz Navidad.
Bu da Bingöl'ün gülü. Aydan nerenin gülü lan? Senin memleket nere? Ankara.
Ankara bebesi.
Evet arkadaşlar, ağacımızı bitirdik. Bitirmedik yani, süslemeyi yapacağız. Sadece ışıklandırmayı bitirdik. Şimdi devam ediyoruz. Buyurun millet. Çok fake konuştum.
Haydi çocuklar.
Benden olmaz.
Işıklandırmanın bu kadar güzel olmasının sebebi Aydan'ın Ankaralı olması. Pavyon kültürünü buraya getirmiş.
Doğru.
Bunları takalım önce.
Diamond takacak. Aa, buyurun Diamond.
Ya şimdi hadi takayım. Hadi çok baskı yapıldı şu an. Bunca isteğe mukavemet gösteremeyeceğim. Tabureyi alayım mı, şunu da mı yapayım?
Fark etmez.
Benim de boyum yetmez herhalde.
Tabure al istersen. Evet, Diamond Tema'nın büyük katkıları ağaç için.
Bence yamuk da olsa böyle.
Ha, oldu.
Evet, şu an iyi.
Tamam oldu. Nice.
Bravo. Bravo.
Bizim ata mesleği. Tabii. En çok dedem takardı benim. Herkes bilmez.
Herkes bu sanatı yapamaz değil mi?
Bakın şu yıldızın kusursuzluğuna bakın. Açısına bir bakın nasıl takılmış. Vay be.
Tek seferde hiç uğraşmadım.
Bunu kim yapabilir başka?
Herkes şahit.
Harika.
Üzerine cin attım.
Süs yaparken <laughs> bir de baktık üstüne cin attı Selen. Benim oğlum oradaymış. Oğlum orada kendine yatacak yer bulmuş. Aslında onun yeri orasıydı. Ama biz oraya kutu koyduğumuz için onun içine yattı. Normal.
La ilahe
Seher.
Evet.
illallah ya.
Oldu mu?
Bence güzel. Balerin. Buraya olabilir aslında.
Onlar arkada miyav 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 miyav.
Dedim ki her şey bende var.
Miyav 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 miyav.
Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav.
Burada uslu. Ama 7-24 yaramaz. Oh.
Foto da çekelim. Ha bak, ben de şunları da takalım, pomponlar.
Bunlar çok güzel.
Çekmesene kardeşim. Çekme.
Çekme ananı.
16 yaşında adamsın.
Demedik mi buraya? Yeter artık ya.
Sonra içkiliydi bilmem ne.
Bırak abi ya. Bırak abi.
Kaç yaşındasın sen? Herkesin aklında tek bir soru. Şu ağacı bile bir süsleyen varsa.
Evet millet, ağacı bitirdik. Gördüğünüz gibi gayet güzel.
Helal olsun. Yok böyle bir şey. Bravo.
Katkılarından dolayı Neke, Derya'ya, Aydan'a, Selen'e ve Diamond'a teşekkür ediyorum.
Teşekkürler her
Elinize sağlık.
Rica ediyorum.
2026 şimdi falan böyle. <laughs> Gaza gelip televizyon moduna bağlama. Evet, ağacımız çok güzel. Kutlamada görüşmek üzere.
Bye bye.
Bazı gecelerde düşerdi ya hayalin pencereme.
Diamond Tema'dan bir Holocaust performansı.
Allah'ına
Bravo.
Sen beni bilemedin, yüreğimi göremedin, kendini bilemedin, yamacımı gelemedin, amacına varamadın, her yeri karadın, barışı da yaraladın, acımadan aldın. Rüyalara daldın, dağ arası, gök arası, İstanbul kalemi artık kolundan çıktı, en baba rap işte başına. Mama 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 mikrofon show. Mama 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 mikrofon show. Mama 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 mi mama mi mikrofon show, mikrofon show. Yeah.
Ben söyleyeyim.
Dırım elendi.
Mama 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 mama.
Elendi.
Mikrofon show.
Dırr eleniyor.
Mamamını mamını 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 mamını.
Mamını değil, mamını.
Değil amına koyayım,
Pek meydi.
Mamını.
Elendi.
Sen mamını diyorsun.
Bunlar başka bir şey söylüyor.
Mama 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 mama.
Aerial in the sky when you look what you feel your life. What you see, it's not me, it's not my family. In your head, they're right fighting. In your head, in your head, Zombie, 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 what's in your head? They took the floor and she said, oh, don't you dare to back, just keep your eyes on me. It's you're holding back. She said, shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said, oh, shut up and dance with me.
Olur olur. Fena şarkı geldi.
Sendeki kalp.
Boğa değil.
İsmi niye taş o zaman onun?
Ellerini yormadan, içine dokunmadan seyrettim her şeyi. Sendeki bedenleri.
Vay!
Yüreğimi aldırmadan, telleri sorulmadan terk ettim her şeyi.
Kim bu adam ya? Böyle bir yetenek yok.
Bendeki bedenleri.
Abi hayranım. Bana bak, bana bana bana.
Kapılıp korktum sanma, nasıl unutulur bir anda. Buna şunu bilmezdi oysa. Yoluna taş koydum ellerin olma diye. Yoluna taş koydum yokuşa sürme diye. Geç çetelim.
Simple al ve kes, hoş bu nefesim. Dene bir sonda ses. Yes yes yo. Baksana burada olmuyor. Nefesini ya da ağzını açma. Neden yaşıyorum ki? Gerçek anlamı göre saçma. Ben sabırla yoluma gülüyorum, yürüyorum aheste. Yapmalıyım bol para şan şöhret. Hadi Sezen abla, bana bir nefes. Tek bir nefes, hadi boşla vites. İşte mi ortam, sözüme çekenler. Koş da vites, hadi boşla bu kez. Ya dikkat et buraya, peşinde patlar. Nefesim tükendi.
Bravo. I just wanna feel your body right next to mine. All night long, baby, slow down the song. Hey.
Kayığa binsem götürürüm hey canım hey. Kayığa binsem götürürüm hey canım hey.
Haydi bırak.
Haydi gençler, buyurun.
Allah Allah.
İnince kalkamayan adam. Şimdi sahnemizde Ahmet Öztürk. Buyurun efendim. Allah'ını.
Bayanam, ben belalıyım ve bayanam.
Kariyer Hayır, o kadar bir şey
Gözleri pembe, gözünü çeviriyorum bir sağ bir sol.
Ben de şu an döngen bir tane falan.
Elim durmuyor hey anam. Bakın evet, yoldan bir mera geliyor bas.
Bas gaza aşkım bas gaza. Şimdi seni bas gaza.
Hayat falan
Hadi uçur benim buradan, bas gaza aşkım bas gaza.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bir can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Sesim kalmadı. Şeyi nerede telefon? Telefon burada mı? La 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 la. Seni içime çektim bir nefeste. Yüreğim tutuldu göğsüm kafeste. Yanacağız ikimiz de ateşte. Bir kıvılcım yeter hazırım bak. Aşk için ölmeli aşk o zaman aşk. Geliyor. Allah'ım, Allah'ım, ateşlere yürüyorum. Bir sevmek bin defa, ölmek demekmiş. Bir sevmek bin defa, ölmek demekmiş. Bir defa ölüp Yeter! Yeter! Lütfen!
Bir sevmek
bin defa, ölmek demekmiş. Bir sevmek
Bin defa.
Mavi duman bir ırmak, gölgede salıncak. Bir de ikimiz kalsak, yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında.
Und die Welt sagt nach
Eins. Hier kommt die Sonne. Zwei. Hier kommt die
Hepinizi anlıyorum. Hepinizi anlıyorum. Biliyorum. Biliyorum.
Ayaklarını öpeyim abi. İmza! Yasakaya bir daha bu defteri kitabı.
Çizmeli Mehmet Ağa, bir gün öder hesabı. Yasakaya bir daha tut defteri kitabı. Sarı çizmeli Mehmet Ağa, bir gün öder hesabı.
Allah Allah.
Allah.
Abi de abi. Öpüyorum abi.
Abi düşme abi, düşme.
Lak lak ederim, kızla konuşurum. İki laf söylerim, onunla konuşurum.
Yaranamadım yavrum yaranamadım. Ne yaptımsa sana dayanamadım. Kaldırdım bebeği bak hoppa.
Göbeği Altyazısı çok kötü.
Evet. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya, saraya. Manifest Aman.
Anan Kalender
Aşka yariye sürünür, cenneti rıdvan görünür, o güzelim kaddi bana. Birlere niyaz ederiz, yalan dünya gideriz, ölürüz hasret gideriz, göster şu didarı bana.
Seni çok bayıldım.
Hoş gelişler ona Mustafa Kemal Paşa.
Cum sanguis vandalorum rubrae factae sunt. Glora genime rex in erecto. Gladius Romae sum Belisarius.